Bugün Bergama Antik Kent'e gireceğiz. Akropolis tepedeymiş ve oraya güzel bir teleferik yapmışlar. Buradan başlıyoruz gezimize. Şöyle bir... Önce asansörle üç dört kat yukarı çıktık. Buradan da teleferiğe bineceğiz. Evet, teleferikten şöyle bir manzara var. Akropolis'e doğru çıkıyoruz. Şöyle yandan şöyle bir görünüş. Bu da şehrin uzaktan görünüşü. Bergama şehri. Güzel bir teleferik sistemi yapmışlar buraya. İsviçre'deki kayak merkezlerinde kullanılan sistem. dört dört sekiz kişilik sanırım bir kabin. Tarihi bölümler şuradan da görünüyor. Şurada da bir tane baraj gölü var. Ta kıyıdan biraz hafif gözüküyor. Tarihi duvarlar. Akropolis Müzesi'nin girişindeyiz Bergama'da. Güzel bir giriş alanı yapmışlar. Tepeye de teleferikle geldik. Sistem de güzel işliyor. Müze kartta oluşturulan kare kodla hiç beklemeden direkt içeri girdik. Bu her yerde olmayan bir sistem ne yazık ki. Ee, şöyle bir alan. Tepede tarihi kalıntılar. Ta o yıllarda ne duvarlar ne şehirler yapmışlar. Zaten çok eskilerden bu aşağıda düz görünen alan denizmiş. Denizden yüksekliği az olan bir alan. Bergama. Sonra deniz yüksekliği azalınca su geriye gitmiş. Burası tepede böyle kalmış.
Kral saraylarından pek bir şey kalmamış ama harika görüntüsü oldu kesin. Sadece bazı sütunlar ve taşlar kalmış.
Harika. O zamanlar toplanma yeri, tiyatro yapıyorlarmış. Şuradan da harika bir Bergama manzarası var. Tarihi duvarların dışından böyle yürüme yolları yapmışlar. Bu yaz sıcağında bile dolu turist var.
No, no, estos dos se han puesto.
Lo que puedes hacer es hacerte gallolas.
Wow, şurada harika bir görüntü var. Bu kadar dolaşayım mı diye düşünmüştüm bir an önce ama biraz önce değermiş şu manzaraya. Kale görüntüsünden baraj mantarı manzarası. Kalenin öbür ucundan girişe doğru yürüyorum şimdi.
Restorasyon konusunda henüz başlangıç aşamasında buraları. Yani daha ileri seviyede bir şey buraya yakışırdı diye düşünüyorum. Bu kadar tarihi özgün bir yere.